Arkadaşlar let's go hadi. <laughs> Yani babacım bir tane W ile kill alabiliyorsanız bu şampiyonla. Hakikat neymiş? Bu şampiyondaymış. Ya da neymiş? Sizdeymiş arkadaşlar. Zınk diye ona da tek attık. Yatın lan aşağıya. Yatın lan aşağıya. Wild Rift'in sefiri geri geldi.
Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Hepinize selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tek atan Pantheon ile şu an karşınızdayım. Arkadaşlar eğer ki eğer ki Pantheon oynayıp da tek atmıyorsa gel babacım gel, yaklaş yaklaşın yamacıma, bugün bir karga krala bir tek atalım. Bu Vikings'ten çıkıp da Odin Modin o kargalardan falan mı esinlenmiş acaba? Ben sana Ragnar'ın sonunda bir bulunayım da. <laughs> Spoiler vermeyeyim. Ragnar'ın sonunu yaşatacağım sana. Umarım sonrasında da bana o sonu yaşatmazlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün eğlenceli bol tek atan bir videoyu şimdi sizlere sunmaya çalışacağım. Sizlerden bir ricam olacak. Eğer ki vaktiniz varsa şu aşağı kaydırıp serisinden bir like tuşuna bir de yorum tuşuna basarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Minik bir destek mahiyetinde bize destek sağlarsanız beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz, bilginiz olsun. Öncelikle bu şampiyon neden tek atıyor ve neden güçlü diye adlandırıyoruz diye kısa bir başlıkta bu şampiyonu bir inceleyelim. Öncelikle bu şampiyonun güçlü olmasının sebebi arkadaşlar gank potansiyeli çok yüksek. Orman dönme hızında bir problemimiz yok. Yavaş dönüyor vesaire diye adlandıramayız. Ve harici olarak şampiyon gank attığı zaman bizim W yeteneğimiz sayesinde direkt olarak ne yapıyor? Ya flash alabiliyor ya da arkadaşlar kill'e dönüştürebiliyor bunu. Ondan kaynaklı early game'de de güçlü olduğu için genelde şampiyona kill falan alabiliyorsunuz. Yetenekleri gerçekten çok O P. W sayesinde ne yapıyorsunuz? Stun sağlıyorsunuz adamlara. E sayesinde hasar azaltma sağlıyorsunuz. Q'da normal bir basic hasar. Bitmedi. Bunun ultisi gerçekten o kadar güçlü ki. Ne yapıyor ulti? Dilediğiniz yere gidebiliyor arkadaşlar. Minik bir Pantheon öğretici tadında. Şuna da dikkat et kankim. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Early game'deyiz. Bak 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 bak. Şurada eriği mi alacaksın diyecektim. Oradaki scuttle'ı almadı kardeşimiz. Buradaki scuttle'a giderse biz onunla kapışamayız. Hadi. Kardeşim şu hamster'ı çek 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 çek. Hadi lan. Onu kesersen on numara olacaktı da. Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Ya oradaki erikleri alma sıkıntı oldu. Aslında Master Yi benim düşünemediğim şekilde oynadı. Normalde buradaki scuttle'a gitmesi gereken kardeşimiz ne yaptı? Buraya geldi. Buradaki scuttle'ı almaya çalışıyor şu an. Aldı onu hatta. Çok iyisiniz. Geldim. Bak stun'ı koydum ona. Minik bir stun ka- skill kaçırdım da. Kankam nereye kaçtın ya? Kaçmaya çalıştın daha doğrusu ya. Üstümüzde red falan yoktu Allah'tan. Olmadığı halde bu şekilde güzel bir gameplay size sunabildik. Ultim de açıldı. Şimdi aslında nasılsa bir early gank'te bulunabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Early game gankleri gerçekten bu şampiyon dediğim gibi sağlam arkadaşlar. Deneyeceğim. Hadi lan. Ya bizimki öldü ama. İnşallah şunu keseriz ya, canı fazla değil. Bedava kill kardeşim, fare kapanında falan değil, Pantheon'da. Bu şampiyonu alıyorsunuz babacım. Arkanıza yaslanıyorsunuz. Ben bir resete gideyim ya öncesinde. Hiç uğraşmayalım. Bunlar altta. Ne yapıyor kardeşim ya? Ah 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 be takım. Neyse, canlı ulti attı. Aşağıya gank atabilirim ya. Destekte olabiliriz. Devam edin lan. Karga kral geldim oğlum buraya. İnşallah resete gidiyorsundur burada diyecektim de. Nerede lan bu? Allah Allah. Burada bir beklesek mi ya? Kanki. Gel gel gel. Gitme gitme. Gelecekler ya. İlla ki bir şeylerini garanti alırız ya. Şu Samira'yı kesersek Word diyeceğim ya. Tamam diyebilirim Word. N T kanka ya. Kasetim var ya, adamın dipçisin lan bak. Dibideysin, dipçisin. Helal sana. En azından kötü bir şey söylemedi ya. Helal lan sana. Şöyle ultiyle gelmek daha mantıklı. Flash falan atıyorlar. Normal şartlarda ölebilirdik arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak ne yapacaksınız? Kendinizi bir noktada korumaya alacaksınız. Bak Zed, kafana vurmayayım bir tane. Vallahi bunlar garip arkadaşlar. Babacım nereye gidiyorsunuz ya?
Allah'ım ya Rabbim. Gelirse oynardık da. Kanka geliyorum sana. Aha. Hadi lan. Helal lan sana. Normalde keser daha beni. Nasus ben sana gank atacaktım da kanka. Olup olmadık işler oldu be kardeşim. Bunlar almıyor, biz alalım. Onlar zaten oradaymış. Yakala, koş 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 koş. Bence çıkalım kanka. Eksiyiz mi diyeceğim de dörtlendik. Of, tek atışa bakar mısınız sayın seyirciler? Gel lan buraya, gel lan buraya. Zed de yukarıda. Neyse midi falan almaya çalışsak mı diyeceğim de mavisi duruyor mu? Durmuyor. Neyse. Dediğim kadar var mıymış şampiyon arkadaşlar? Ne diyorsunuz bu işe? Of. Öldürtmeyin lan beni. Dönüp kessem mi lan? Ananı. Birini kesmenize gerek yok. Ölmeyin kafi be kanka. Da ben bu Samira'nın bu kadar fazla golda sahip olmasını cidden anlamadım. Oğlum ben bu çocuğu çok kestim. Allah Allah. Az mı kestim arkadaşlar? Bizim bot lane ne yapıyor? bir dört dört beş. Hmm. Taslar falan almış first'ten. Çok iyi lan, helal. Neyse. Kafi arkadaşlar, gerek yok. Ölmeden ölmeden Karabaş. Çok iyisin Kassadin ya. Ben bu Kassadin'le taşırım bu maçı ya. Kassadin'i birazcık gankleyelim falan dedik başta. Çok olmadı ama şimdi bir mental anlamda bufflayalım kendisini. Bakalım ne olacak. Kassadin. Beraber kazanırız kankam. Bak ciddi söylüyorum. Ben onu bir gazladım arkadaşlar. <laughs> Biraz da takım arkadaşlarımızı öveceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu ekip oyunu. Ekiple alırsınız bu maçı. Ekip olmadan kazanamazsınız. Kanka kaç. Kanka kaç. Yani kaçman lazım, oynayamayız. Aslında burayı alırız ya. beş kişiyiz.
Çok iyi. Devam edelim lan. Alo. Ha şu bir dümenden ultiyle zınk diye geldim. Kes şunu da ya. Çat. Ejder ve Neş. Ejder ve Neş. Birisi dönsün abi şuna. Kule almasın boşu boşuna. Babacım Ejder. Alo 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 alo. Pub. Neş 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 neş. Bak bedava neş vermeyelim. Bak bedava neş vermeyelim. Gelin kankam. O skill'i görmeyeceksiniz. Master'in gelmesi çok da önemli değil. Ben atlayacağım sana. Aha gelmedi valla. Çabuk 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 çabuk. Babacım sakin oluyorsunuz ya. Babacım sakin oluyorsunuz. Rahatta kalıyorsunuz. Bak şu Darius'a da gank atacağız şimdi. Arkadaşlar bir anda maçı üstümüze aldık lan. Şakasız. Aha geldim. Bence teklersin onu ya. İzliyoruz bak. Helal oğlum sana. Yetenek avcısı gibiyim vallahi ya. Arkadaşlar let's go hadi. <laughs> Yani babacım bir tane W ile kill alabiliyorsanız bu şampiyonla. Hakikat neymiş? Bu şampiyondaymış. Ya da neymiş? Sizdeymiş arkadaşlar. Zınk diye ona da tek attık. Yatın lan aşağıya. Wild Rift'in sefiri geri geldi arkadaşlar. Ya da sefilim dememiz gerekiyor. Victor Hugo'ya <laughs> söyleyin arkadaşlar. O kitabı baştan yazsan selamun aleyküm. Ya maç biter mi bitmez mi bilmiyorum da. Bence bitmez. Ama gelsin bir daha keseceğiz onu. Gel oğlum buraya. Eline sağlık kankam. Sen de bir daha oynarız ya. Ya Caitlyn sana ne oluyor lan? Ah lan ölmesek iyiydi. <laughs> Ortalığı da karıştırdık bir anda. Haydi. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Bundan sonra yok ettiğimiz videolar sizlerle birlikte olacak. Ve maçımıza baktığın zaman takımdan çok bir şey görmedik. Tab zaten fit. Fet diyelim. Botumuz zaten aynı şekilde. Midimiz hani bir tık iyi. Ben support'ta laf atmıyorum. Support'ta A D carry kadar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki kendisi kötü. Belki o kötü. Bilmiyorum. Görmedim. Yorum yapmıyorum. Onlar üstüne alınmasın. Ama neticeye baktığımız zaman biz bu maçı takım arkadaşlarımız sayesinde kazandık vallahi. Kassadin'in de K D A'sı iyi. Bizim K D A'mız da iyi. Oğlum siz niye birbirinize küfür ediyorsunuz? Ayıp değil mi lan?
Şuraya gelsem çok iyi olacak. Kassadin geliyorum lan. Darius'a tek atan kankamız ee, Pantheon oynuyor şu an bir tık. Nash geliyor. <laughs> Bekle W'mu açsam da vuracağım. Vuramadım. Nash alalım ya. Dert değil.
Merkeze saldır.
Biter mi bitmez mi bilmiyorum. Bence Nash alalım ya. Garanti olsun arkadaşlar. Oğlum nereye gitti lan bu eleman? Benim smite'im yok ha. Neyse. Canlı'ya da bunu zaten çaldırmazdık diye düşünüyorum.
Takımın ejderi katletti.
Buradan maç biter gibi arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Gelin lan buraya, birinize tek atalım. Vallahi flash atması ölmüş kankamız. Neyse.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Seriye bağladı. Destan yazdı. Mükemmel. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Zafer.
Vallahi maçı güç belada olsa kazandık arkadaşlar. M V P kim oldu? Oha, Bambi olmuş. Bambi balonu patladı arkadaşlar. Çok garip, anlamadım vallahi. Bizim olmamız gerekiyordu da ben neyse kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.